Bunlardan bir tanesi bozuldu. Çok üstüme... Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Şehrazat. Bugün Eymen'in doğum günü var. Ee, doğum günü kutlayacağız. Aslında bugün Eymen'in doğum günü değil. Eymen'in doğum günü otuz birinde ayın. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın on yedisi. Ve biz erken kutlayacağız çünkü benim gitme durumum var. Başka bir yere ve zaten onun doğum günü olduğu zamanlarda hem o tatilde hem de diğerleri de tatilde. Bugün zaten çok toplu bir şekilde buluşamıyoruz çünkü diğer arkadaşlarımız da tatilde. Biraz kar- karışık bir cümle oldu, farkındayım. Neyse şimdi ben hazırlanmaya başlayacağım. Ay çok mu hızlı konuştum ya? Saat şu an on beş on altı. Ee, üç yani ben beş gibi falan evden çıkarım. İşte beş buçukta orada olacağız. Luna Park'a falan gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Öyle. Get ready with me yapacağız. <laughs> Ve Eymen'e hediyesini vereceğim. Bence yani bayağı beğenecek. Çok özenle seçtim ve ben bu sene kendime ne almak istiyorsam Eymen'e aldım. Ya gerçekten öyle oldu. Bu bir tane benim doğum günü vlogumu izlediyseniz bu şuraya koyacağım. Bu oyuna asılan maymunlar var ya. Ben küçükken onlardan çok istemiştim. Ama denk gelmemişti yani almamıştım. Ondan sonra gittim onu aldım bu sene. Sonra bugünkü vereceğim hediyesini de şu an size söylemeyeyim. Sürpriz olsun. <laughs> Bugünkü vereceğim hediyesini de normalde ben kendime alacaktım. Ama kendime almadım, onu aldım. Yani ben bu sene ne istiyorsam Eymen'e aldım. Öyle. Şimdi suyu açtım, banyoya gireceğim. Banyo yapacağım ve hazırlanacağım. Ne giyeceğim onu da bilmiyorum. Kamerayı açtım. Sizi de özledim. Annem de burada, annem göstersem döver beni. Arkadaşlar ben çok annemin dövüyor falan diyorum diye. Valla şaka. Değil mi anne? Değil mi?
Hayır, diyorum.
Bugün biraz geç çıkıyorum evden. İlk defa akşam dışarı çıkıyorum. Bunun nedeni de hem hava çok sıcak hem de Luna Park'ta sabahları hiçbir şey açık olmuyor. Daha geçen işte konsolosluk vlogumda arkadaşlarımla buluşmuştum yine. Diğer arkadaşlarımla. Onlar Luna Park'a gitmiştik ama sabah gitmiştik. O yüzden neredeyse hani hiç alet açık değildi. Çok kısıtlıydı. Bir saatten sonra açıyorlar çünkü yaz olduğu için. Bakacağız. İnşallah makas falan böyle tehlikelere binebiliriz. Telefonumu şarja koymam gerekiyor. O yüzden iPad'imi alıp yukarı çıkacağım. Zaten birazdan da banyoya gireceğim. Hop hop hop. Banyodan çıkınca zaten tekrar kamerayı elime alıp e, çekmeye başlayacağım. Zaten get ready with me. Yani benimle hazırlanın yapacağız. Işık çok kötü buradan. Aa, odam. Odam yine dağınık.
Keten bir altım var. Onu giyeceğim ama onun üstüne ne giyeceğim? Ve hani gerçekten ne giyeceğim hiçbir fikrim yok. <sighs> Bu aralar çok keten alt takılıyorum. Ama hoşuma gidiyor yani. O yüzden giymeye devam edeceğim. Kıyafetim yokmuş gibi e, keten alt giymeye devam edeceğim, tamam mı? Bu aralar genel olarak evdeydim ve çok yapacak bir şey bulamadım. O yüzden vlog çekmedim açıkçası. Biraz daha yattım, <laughs> uyudum. Ama yani artık daha fazla vlog gelmeye başlayacak. Bunun teminatını denir. Onu verebilirim. Bilmiyorum. Arkadaşlar bunlardan aldım. Bu yapışıyormuş. Bir dakika size şey yapıştıracağım. Şuraya yapıştıracağım. Uuu. Ay çok rahat oldu böyle. Daha önce alsaydım keşke. Artık size bakım şeyleri çekebilirim. <laughs> Evet, bayağı iyi oldu. Dişlerimi fırçalayacağım. Çünkü canım şu an öyle yapmak istedi. Yakında diş tellerim çıkacak galiba. Ama ne zaman hiçbir fikrim yok. Ya inşallah çıkartır, bilmiyorum çıkartacak mı. Dişlerimi fırçaladım. Elim titriyorum ya. Şimdi banyoya gireceğim. Banyoya gidip geliyorum. Hoppa arkadaşlar, banyo yaptım geldim. Saçlarımı şimdi yeni kuruttum. Biraz nemli. Üstünde böyle bir dördü. Bir yirmi yarım saat falan çıkarım herhalde, bilmiyorum. Şimdi hazırlanacağız. Güneş kremimden başlıyorum. Size yine aynama yapıştırdım bu arada. İlk almışım bunu. Daha kolay oldu. Bol bol güneş kremi sürün. Arkadaşlar YouTube'da canlı yayından ban yedim. <laughs> Yani birisi ihlal attı. Ben güya on üç yaşından küçükmüşüm falan filan. Öyle bir şey yok. Ama galiba canlı yayın yaşı on yedi. O yüzden muhtemelen on sekiz yaşıma kadar açmayabilirler. Ama bu bizi durdurmamaz bence. TikTok'tan ya da Instagram'dan devam ederiz. Bence sıkıntı yok. Hazır bahsi geçmişken şuraya TikTok'umda, Instagram'da koyuyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Oraya da paylaşımlar yapıyorum. Hatta e, benim bu YouTube'a attığım çoğu short'u aslında ben ilk TikTok'ta paylaşıyorum. Bayağı güneş kremi sürdük.
Şu an bayağı iyi. <laughs> Saçım biraz garip. Buralar bebek saçları uzadı bayağı. Saçıma bakın. Kısaltmayacağım çok fazla. Ama hafif kırıklarını aldıracağım. Bir de böyle biraz daha şekil verdirtmek istiyorum. Çok kısa kestirmem zaten. Kendime kısa saç o kadar yakıştırmıyorum. Yani mesela bu kadar falan yapmam. Şimdi büyük konuşmayayım da birden böyle geliyormuşum. <laughs> Lip balm süreceğim. Ne sürsem diye bakıyorum. Muhtemelen bunu süreceğim. Bu da çok az kaldı. Bundan almam gerekiyor. Bu bayağı iyi bir şey. Ve hani ben yaklaşık dokuz aydır falan kullanıyorumdur herhalde yani. Bitmiyor. Bunun böyle şu tarz versiyonu da var. Hatta bende de var. Şu an aklıma geldi, bir dakika. Böyle bir şeyin olduğunu unutmuşum. Bu da Carmex. Gerçekten unutmuşum bu arada. Bunu sürerken aklıma geldi. Çok iyi bir şey ya. Bayağı iyi. Hem şeffaf ve kokusu da çok güzel. Bu şeftali ve mangolu olan. Çok güzel. Eğer okulunuz katıysa bizimki gibi. Yani bizim okula böyle renkli şeyler götüremiyorsunuz, yasak. Bunlardan götürebilirsiniz. Bunlar zaten renksiz ve çok güzel. Ya diğerlerini bilmiyorum tabii ama bu renksiz. Ve kokusu çok iyi. Yani benim gibi şeftali ve mango aşığı bir insansanız bence bunu çok tercih ederim. Ben bayağı seviyorum. Gidip yakında tekrar alacağım. Bitmek üzere çünkü. Şimdi kirpik kıvırcımı arıyorum. Hı, bu da. Kirpiklerimi kıvırıp geleceğim. Kirpiklerimi kıvırdım. Çok belli oluyor mu acaba? Biraz daha mı kıvırmalıyım? Bence oldu. Nerede? Hah, <laughs> burada. Bunu da annemden aldım. Bir dakika, saçım geliyor. <laughs> Gözlerim böyle oldu. Yani bence güzel oldu. Ama elim battı biraz. Yani aslında bu kadar. Çok da bir şey yapmıyorum. Şimdi gideceğim. Şuralara biraz parlaklık ekleyeceğim galiba, emin değilim. Çok bir, çok az dokunduracağım. Çok az olamadı. Ben anlayamıyorum. Bura fazla kaçtı galiba. Bir dakika. Neyse. Şimdi saçımı tekrar tarayacağım. Tüm aynalar <laughs> leke kalacak benim yüzümden. Saat kaç? elli iki geçiyor. on sekiz dakikaya falan çıkarım herhalde. Toplasam mı saçımı acaba ya?
Ama ben buna nasıl baş edeceğim, ne toplayacağım, bir şeyler yapacağım. Uf, <laughs> baş edemiyorum saçımla. Gerçekten. Biraz kabarık gibi, anlamadım. Benim saçım yapısal olarak düz bu arada. Bazen uçları dalga gibi oluyor çünkü böyle kıvırıp yatıyorum. Yani istemsizce yatarken saçım bozuluyor ama saçım düz yani. Hiç ısı falan uygulamıyorum, düzleştirmiyorum saçımı. Doğal, yeni banyodan çıkmış hali. <laughs> Oh. Arkadaşlar şimdi evden çıkıyorum. Eymen hediyesi burada. Arabaya doğru ilerliyorum. Ay dengem gitti. Az kalsın Eymen hediyesini unutuyordum bu arada. <laughs> Doğum günü çocuğuyla buluştum.
Oğlum.
<laughs>
Yok bu arada öyle bir şey.
Var. Sen bilmiyorsun.
Ferrari mi?
Hediyesi. Hayır ya. Red Bull diyorum, Ferrari diyorsun bana.
Ne oğlum, yok yok.
<laughs> Tamam, görürsün açınca. Hoppa.
Bekle.
Hoppa. Hoppa. Hop hop hop.
Yok. Tamam bu işte.
Bakayım. Yo. Bu değil. Onu bulsaydım onu alırdım ya.
Bundan başka Red Bull
Daha güzelmiş o. Ay çok sıcak buralar. Hediyesini bulmaya çalışıyor. Zaten açıp göreceksin. Hayır.
Yalan atıyorsun ya.
<laughs> Sana aslında pembeliği aldım.
Oğlum bok gibi takım o ya.
<laughs> Merhabalar.
Alo alo.
Canım geldi.
Çok çirkin çıkıyorum.
Hayır. Hediyeni, hediye poşetini göster.
Göster.
Akvaryum kasada mesela böyle anakart en üst seviye, işlemci en üst seviye, ekran kartı en üst seviye.
Hop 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 hop. Bunlar da konuşuyor.
İşte
Hadi gidelim. Biz bence ilerlemeye başlarsak onlar gelir.
Bence de.
Değil mi? Ulan arkadaşlar bunlar <laughs> çok sağlıklı beslenerek böyle yiyecekler. Tuana mutlu musun?
Masa duamızı oku Tuana. Masa duamıza başla.
Bismillah.
Yemek doğası.
Kaldır beni, bunun içine daldır.
Bunun içine daldım. Yalnız dua yok da mı olsun?
Yatak
Hadi ilk sen ver.
Allah'ım oğlum da iki metre var lan.
Ay çekme, video çekme ya.
Şöyle uzatamıyor musun ya?
Oğlum git ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol dostum.
Doğum günü daha gelmedi ama.
Tamam ben...
Benim mi?
Ay göz, göz, gözlüğümü alabilir miyim lütfen?
<laughs>
Aynen öyle.
O da senin olsun.
Arkadaş Şebnem Ferah çalıyor.
Yani bu da benim hediye.
Ne düşünüyorsun bu hakkında?
Severiz.
Çekme beni git.
Aynen öyle.
Evet.
Tamam devam.
Oha lan çok iyi durdu.
Devam devam.
Havalı bir insan.
Bayağı bana
Dedim ben poşeti yırtarım yanlışlıkla.
E ne olacak?
Çekme git.
<laughs> Utanıyor.
Oğlum git ya. Git ya. Çekme ya.
Şebnem Ferah çalıyor ya bir yerde. Nerede
Al senin olsun.
Arkadan çalıyor.
çalıyor ya? Üf, hani çorap morap almıştın sen?
Ya.
Yo boxer aldı kanka. <laughs>
Eymen gösterir misin tişörtünü?
Oo bayağı iyi bu arada.
Güzelmiş lan bu.
Biliyor.
Sana olur mu lan olur?
Eymen çok basic giyindiği için sonucu bunda buldum. O kadar güzel şey vardı.
Large bu. Bir oversize olur.
Ha, large.
Ama olur.
Olur bence olur.
Güzel olur, güzel olur.
Medium'u yoktu.
Champion large yapıyor Champion'lar.
Medium küçük gelir.
Yok la olur bu.
Şemşu abla dedi ki omuzda attı. <laughs> Önce
Aynen.
Ama çok güzel marka hediye etti.
Olsun.
Algılamıyor şu an, bak doğum günün kutlu olsun dedi ya, böyle bakıyor.
Duymadım, duymadım.
<laughs> Böyle bakıyor.
Oo mesaj mesaj bile var.
O değiştirme kartı. O değiştirme kartı.
Ulan benimkinin içinde de vardı.
Aç mektubumu.
Hala duruyor mu acaba?
Lego'yu niye değiştiriyorsun?
Değiştirmem bu arada, al şunu. Al
Tamam.
Ay.
çöp at.
Teşekkür ederim.
McLaren varken Red Bull almam da gerçekten.
Çekme beni. Neyse giray.
Oğlum bu nasıl bir şey yaptı?
Allah belanı versin senin gibi çocuğun.
Ay dur. <laughs>
Neyse. İzleyecek o videoyu izleyeceği için attım onu.
Ben bunu kesmemişim. Ha kesmişler, korktum.
Fiyatını gördüm ama.
Göremezsin.
Ben şöyle bak güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
Hay şöyle bak bu güzelmiş dedi.
Hayır.
Ya benim hediyeme ne satıldı burada ya?
Hayır o anlamda değil.
Hayır hayır.
Bu bana demişti ki pembe aldım demişti.
Bir <laughs> Hayır bir tane pembeli beğendim.
O yüzden öyle dedim.
Normalde onu alacaktım.
Oğlum yemin ederim öyle değil.
Ne yazıyor lan burada?
Bak şurada Red Bull var. Abim dedi ki alt takım diye bunu al dedi bana.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar Crazy Dance'a bindik.
Saçımızı ne yapacağız?
Böyle.
Kanka bunu tut o zaman. Bunu tut.
Niye ne olacak kanka böyle duracak. Biz geçen sefer de salık saçlı bindik ki.
Hayır ben geçen sefer bağladım.
Bir şey olmuyor.
Sıçtık ya.
Nerede bunlar? Şurada. Şurada gözükmüş şurada.
Evet.
O bir şey değil mi?
Demiş ki.
Bunlardan bir tanesi bozuktu. Geçen sefer.
Bayağı kötü duruyor ya. Şuna bakar.
Heyecanlı mısın?
Değilim, alıştık buna artık bence.
Makasa mı?
Bir önceki videoda bir sakız çiğnemişim arkadaşlar. Hepinizden çok özür dilerim. <laughs> Bu görüntü kirliliği için.
Kanka makas.
Makasa beni bindiremezsiniz.
üç yüz altmış.
Onu da bilmem büyük ihtimal.
Binersin, binersin, binersin.
Gondola bineriz.
Olur. üç yüz altmışa da bineriz. Makasa da bineriz.
İnşallah bakalım.
Binersin.
Let's go.
Ay bence düşürmem. Kanka sence düşürür müyüm? Ay arkadaşlar şimdi gondola bineceğiz.
Ben bunu niye kaldıramadım?
Geç kanka.
Kaldıramıyorum.
Eymen.
Öykü ben korkuyorum böyle şeyler.
El sallasana.
Salak salak hareketler yapma ciddi.
El sallasana. Ya sen de öyle. Ne düşünüyorsun kanka?
Ben gondola bayılırım. Annem benim gondola savaşçısı. <laughs> Bayılıyor.
Ben bayağıdır bilmiyorum bunu.
Annem yüzünden ben de çok seviyorum.
Ben bayağıdır bilmiyorum.
Keyfi yani böyle şey iki sallasın diye şöyle.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Şehrazat hiç gondola binmedin mi?
Gerizekalı. Kanka ben bayağıdır bilmedim değil mi?
Uçacağız şimdi bekle.
Kanka buna binersen üç yüz altmışa da binersin.
Ya üç yüz altmış ile bunun alakası yok bak.
Tam buna binebiliyorsan makasa da binersin değil mi?
Hiçbir şey bilemem.
Öykü öykü bu bir de daha çok benim. <laughs> Yaptıracağız.
Dört. Dört.
Dört.
Selam canım, ben amcanım.
<laughs> Sonra.
Alo. Bir şey diyeceğim. Aşırı sert girmeyin. Boynum tutup kırılır. Bak.
Sakin ol.
Kırılır.
Zehra Kınık taklit.
Ya sen zaten Zehra Kınıksın da biz düzgün sürüyoruz.
Sen Zehra Kınık'sın.
Poz kes. Poz kes. Ay yapma lan.
Bir de
Uzak ta ileride. Ne?
çocuk var, dikkat edin.
Ha diyor ki çocuk var dikkat et, dikkatli sür diyor.
Bana ne çocuktan ya?
<laughs> Diyor ki bana ne?
Böyle de duyarsın.
Çocuk mu sürüyor arabayı?
Evet bak.
Onu ben çarpmam zaten ya.
Ben çarparım, kesin çarparım.
Ben yolda gördüm, yabani hayvanlara çarpıyorum.
Çok araba sürmek istedim şu an.
Aa bak sen daha çocuk geldi.
Gel akşam bana. Trafikte beni gördü, bana çok aşık oldu. Tut bu dönmüyor ki.
Baba.
Buraya bak buraya.
Kamerayı sil ya.
Hayır silinmiyor ya. Şimdi numaramı yazdım, geri veriyorum telefonu. T. Kameram da mükemmel.
Merhaba. Heyecanlıyım biraz.
Tabii alırsın o zaman.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Ben bağırmazsam e, Tuana istediğim bir şey yapacakmış.
Gel oturayım gel. Oturalım.
Bana lavabo alacakmış. <laughs> Alacak mı?
Bir tanem dikkatli ol.
<laughs> İban at direkt sekiz bin lira atayım, bu işin içinden çekileyim.
Labubu, labubu sekiz bin lira mı?
Ne? sekiz bin lira mı?
yedi bin lira. yedi bin lira.
Ne?
Lavabo.
Labubu. O aptal oyuncak var ya.
Work boy.
Ama
Uzayı çok zoomladım. Aşırı komik görüntüler çıkacak.
Benim telefonumdan çektim Luna Park'ı da sonra şey olmuş, aktarma sıkıntı yaşamayayım.
O zaman bu video benim artık.
Bir tane kız Labubu versus Tesla Mesla yapıyor.
Woo!
Biliyor musun onu? Böyle? Labubu versus Tesla diyor, Labubu çekiyor.
Kanka benim telefonumdan çek de aktarma sıkıntısı yaşamayalım.
Tamam.
Bu da...
Ya izledi, ben çok korktum, gergin şu an. Çok gergin şu an. Bak bak.
Şehrazat çok gergin bu arada.
sıfır beşte de bunlar görünmüyor ki.
Altına gel gel sana burayı dedim ya.
<laughs> Oha çok korkunçsunuz.
Annem buraya gel buraya. Bak bak bak.
<laughs> Gebereceğim. Çok üstüme üstüme geliyorlar, sinirlendim.
Oyuncuya mı sinirlendin?
Oğlum alın satayım o ne ya?
Korkma oğlum.
<laughs> Uzay bağırıyor oha diye.
Düşünsene kopup bizi öldürüyorlarmış.
Eymen şom ağzını açma artık.
Killer'ımız uzaylı Şehrazat. Bir de arkada oturan cisim.
Tövbe estağfurullah.
Var mıydı lan hala? Var vardı.
Aa ne oldu? Bağırmıyordu bir de. <laughs> Labubu iptal arkadaşlar.
Bak bak bak.
<laughs> Labubu iptal ettik artık.
Uzay'a bak, Uzay hiçbir şey yapmıyor. Uzay gülüyor.
Eşek Uzay.
Korktu korktu korktu.
<laughs> Ayakları titriyor.
üç yüz atınca çok üç yüz altmış atınca
Keşke seni de, keşke seni de bıraksaydık ya.
Gondola bineceğiz tekrar. Benim annem gelecek galiba.
Tayfa olarak giderdik. <laughs> Baba merkezi, abi beni buraya tükür.
Tuana. Oo, renkli renkli baksana.
Heh gel gel.
Hayır üstüme girer.
Arkadaşlar babam aldı beni. Baba ne düşünüyorsun?
Neyi ne düştün aşkım?
Seviyor musun beni baba?
Seni mi?
Hı.
Seviyorum. Niye sevmeyeyim mi?
Sev, çok sev. Tamam mı?
Çok seviyorum.
<laughs> Evet. Şu an kapkaranlığım. Önüm yok. Önüm yok derken kamerada yok. Oo, ışık hala çok az. Zile basayım mı ki? Annem niye şey yapmıyor? Pablo! Arka kamerada daha aydınlık çıkıyor galiba. Ay ışık gitti yine. Aa ışık yok. Yemin ederim normalde bu kadar karanlık değil. Annem kapıyı açmıyor. Bu benim anne. <laughs> Arkadaşlar şu an evdeyim. O kadar susadım ki yani anlatamam. Şimdi soda içeceğim. Evet susadım ama su içmiyorum. Bayılıyorum buna. Çok iyi. Arkadaşlar şu an odamdayım. Size abimin aldığı bir şey göstereceğim. Abim Çin'deydi. Dönünce de bana bunu <laughs> almış. Göstereceğim size şimdi. Açalım. Buradan mı açılıyordu? Evet. <laughs> Evet, fotoğrafımı çektim. Bekliyorum şimdi. <laughs> Ama renksiz çıkartıyor. Ama çok güzel. <laughs> Çıkıyor şu an. Bekleyelim. Bekliyoruz. Uf. Bu arada makas çok eğlenceliydi. Bir de topa bindik ama topu çok çekemedim çünkü direkt böyle fıp diye düşürdüğü için. Bakın. Ben. Çok iyi değil mi? <laughs> Bayılıyorum. Bir de bir tane ayna almış, onu göstereceğim. Bir de bunu getirmiş. Böyle ayna. <laughs> Uuu. Çok güzel değil mi ya? Deseni çok hoş. Teşekkür ederim abi. <laughs> Aşırı iyi. Nerede soda? Çok sıcak. Çok sıcak. Saat şu an dokuz buçuk. Üf, yüzümü temizlemem gerekiyor. Öleceğim. Ay, çok yorulmuşum. Kendimi yatağa attım ve hani abi kalkamıyorum. Saat on buçuk <laughs> oldu. Bir saattir aynı şekilde yatıyorum. Üstümü bile değiştirmedim. O kadar yorgunum ki anlatamam yani. Çok yorgunum. Arkadaşlar bayağı ölü gibi takıldım. Şu an saat bir buçuk ve bir anda çok sıcaktan dolayı enerji geldi herhalde, anlamadım ben de. Odamı toplayacağım. Odam felaket dağınık. Hani gerçekten hayatımda uzun zaman sonra odam bu kadar dağınık. Odamı <laughs> toplayacağım. Aslında odamın dağınıklığı şu yönden dağınık. Kıyafetler dolapta değil, her yerde. <laughs> Bir koltuğun üzerinde kocaman bir kıyafet yığını var. Bir de aşağıda yeni çıkan kıyafetlerimi aldım. Onların hepsini dolaba dizmem gerekiyor. Bir de çorapları birleştireceğim falan filan. Bayağı işim var yani. Ve şu an yapacağım bunu. Tam şu an. Çok sıcak. Yelpaze buldum. Kırık ama. Nerede? Burada. Burada yelpaze buldum. Bak suratım kıpkırmızı. Hiç bir şey yok yani suratımda şu an. Çok sıcak. Bacaklarıma falan şey yapıyorum, böyle üfletiyorum bunu. Çok sıcak yani. Odamda klima yok. Baba lütfen odama klima al. Of, vantilatörü alsaydım keşke yanıma ya. Uf. Ama vantilatörü ben taşıyamam şu an. Neyse şu an ilkel yollarla, yollarla, ilkel yollarla kendimi serinletmeye çalışacağım.
Uf, hadi bakalım. Arkadaşlar videoyu editliyordum. Kapanış yapmamışım. Çünkü dün odamı topladım. Yatağa kendimi attım ve uyudum. Yani uyuyakalmışım direkt öyle. <laughs> O yüzden kapanış yapamadım. Şu an yapayım dedim. Biraz garip, çok hızlı geçişli bir video olmuş. Farkındayım ama bir sonraki videolar daha güzel olacak. Takipte kalın ve yakında videolar gelmeye başlayacak çatır çutur. Değil mi anne? Evet de.
Evet.
Senin kafa sallamanı oradakiler göremiyor. <laughs> Sizi çok seviyorum. Ay gözüm niye bu kadar değişik? Şişmiş mi gözüm?
Biraz.
Değil mi? Çok uyumaktan herhalde.
Hı hı.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Instagram'da TikTok'umu vermiştim ama tekrar koyayım şuraya, şuraya kocaman. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan canlı yayın falan açacağım. Çünkü dediğim gibi YouTube'dan ihlal yedim, açamıyorum yani ve en son kontrol ettiğimde yine açamıyordum. Muhtemelen açamayacağım. üç sene ya da dört seneye kadar. <laughs> Değil mi?
Ya o kadar süreceğini zannetmiyorum.
İnşallah. yirmi ikisi mi demişti?
Hı hı.
yirmi ikisi Y K S açıklanıyor. Y K S açıklandığı gün büyük ihtimalle benim canlı yayınım <laughs> gelebilir. Sorularınız varsa ya da böyle hani çekmemi istediğiniz bir video türü varsa yorumlara yazın mutlaka. Ben zaten yorumlarınızı bayağı dikkate alıyorum. Ee, sizleri çok seviyorum. Videomu beğenip takip edip önermeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda hoşça kalın. O ne demek ya? <laughs>